Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu videoda sizlere ödül avlarından bahsedeceğiz. Ödül avları da şu şekilde: sağdaki üç çizgiye tıkladığımızda açılan rehberde faaliyetler kısmında kaç tane ödül avınızın kaldığını görebiliyorsunuz. Günlük sekiz defa ödül avı yenileniyor. Ödül avlarını yaparak dörder dörder yapabiliyorsunuz. Dörder dörder yaparak buradaki olası ödülleri kazanabilirsiniz. Bu olası ödüller neler? Savaş puanı, Legendary item yani gizemli efsanevi öğe, normal itemler ve savaşçı birliği faaliyeti kazanabiliyorsunuz. Ayrıca güzel exp ve ödüller de verebiliyor. Yani altın ödülü vesaire kazanabiliyorsunuz. Onu da zaten şimdi ödül avını aldığım yerde detaylarını yine aynı şekilde belirteceğim. Ödül avı günde dediğim gibi sekiz defa yenileniyor. yirmi dört taneye kadar birikebiliyor. Örnek veriyorum, üç gün e, müsait olmadınız, oyuna giremediniz ya da girdiniz ama ödül avını yapacak vakit bulamadınız. E, yirmi dört taneye kadar birikebiliyor. yirmi dört taneden sonrası e, çöp oluyor. O yüzden en az üç günde bir ödül avlarınızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Ödül avlarını yaparken e, tek başına iki kişi, üç kişi veya dört kişi e, yapabilirsiniz. Tavsiyem yine Savaşçı Birliği'nden arkadaşlarınızla birlikte yapmanız. Hem birlik puanı açısından hem de Savaşçı Birliği sandığı e, alma ihtimaliniz açısından e, faydalı olabilir. Bu ödül avını da sizlerle videoda yapacağız. Ben şu anda grup lideriyim. Önceliğim ödül tahtasına geldim. Yine ödül avında Westmarch'ta e, şu an bulunduğum noktada iki numaralı karakter hemen arkadaşım, ben şuradayım. Ödül tahtasına geldim. Tıklıyorum ve kabul et diyorum. Bana bugün e, dört tane ödül vereceğini söylüyor. Zaten dörtten fazlasını göstermiyor. dördü yaptıktan sonra tekrar ikinci bir dörtlü alabiliyorsunuz. E, şöyle bir durum var. Bakın şurada hepsi e, size verilebilecek elli dört bin X P, e, altın ödülü bin ila yedi yüz altmış sekiz arasında vesaire size neler verebileceğini gösteriyor. Bir de bu özellikleri, bu ödülleri dört x veren, pardon beş x veren ödül avları var. Onu yakalamak için günde üç defa yenileme hakkımız var. Şuradaki hemen Avın sağındaki yenileme butonuna tıklayıp rastgele üç tane yeniliyorum. Ben beş x yakalayamadım. O yüzden birliğimden başka bir arkadaşa devredeceğim. E, grubumdan başka bir arkadaşa liderliği devredeceğim. Onun ödül tahtasındaki avlarına bakacağız. beş x yakalamaya çalışacağız. Bir de e, Dehşet Özü diye bir e, etkinlik geldi. Daha doğrusu Dehşet Yarığı diye. Dehşet Yarığı'na girdiğinizde oradaki kulelerdeki bossları kestikten sonra bir sandık düşüyor. O sandıktan Dehşet Özü düşürebiliyorsunuz. Ayrıca marketten de satın alabiliyorsunuz Dehşet Özü'nü. Dehşet Özü ile birlikte bu dört ödül avı yükseltip tek seferde yapabileceğiniz bir portala, yani Yokoluş sütununu sizi yönlendirebiliyor. O da şu şekilde tıklıyorsunuz, yükselt diyorsunuz. Ee, çıkan e, tek ödül avını da kabul et deyip ödülü alabiliyorsunuz. Ya daha doğrusu ödül avını alıp yapmaya gidebiliyorsunuz. Ben şimdi e, devrediyorum. Mücahit sana devrettim. Sen bir dener misin? Sen de beş x yakalayabilecek miyiz?
Hemen bakıyorum. İlk açtığımda gelmedi.
Problem yoksa.
Yeniledim, yeniledim. Bir daha yeniledim. Bende de yok.
Tamam.
Fırat'a devrediyorum.
Fırat'a devredersen güzel olur. Murat abi düştü mü?
Elektriği kesilmiş.
O zaman onu buradan çıkarabiliriz.
Giriyorum şu an.
Geldi.
Ha, gelmiş.
Talihsizlik oldu.
Sorun yok abi, bekleriz. Tamam. Fırat'ta da yok abi. Şimdi sana devredecek. Sende de yoksa sen tekrar bana devredersen hem videoda arkadaşlara göstermiş oluruz. Ödül avı yükseltmeyi. Ödül avını normal de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani gidip haritada size mesela şurada belirttiği doğu bahçelerinde altmış tane canavar öldür, Eşit mezarlığındaki örümcekleri öldür gibi. Zaten tek bir haritada veriyor dört görevi. E, öbür dört görevi farklı bir haritada yine verebilir. E, Eşit mezarlığında veriyor istersek. Yani tek başına almak istersem. altmış tane şunu.
Liderliği verdin mi?
Buyur abi.
Liderliği verdin mi?
E, Fırat sana şimdi devretti abi. Bir kontrol edersen seviniriz.
dört x evet.
Yakaladın mı abi?
dört x tecrübe puanı ve hediye.
Ha şey beş x, ha dört x tamam abi. Ee, sen yükselt. Sen zahmet şeyi.
Kabul ediyorum o zaman.
Kabul et abi. Bizim zaten kabul ettiğinde bakın hemen sol tarafa geldi. Yokoluş sütununa bizi yönlendiriyor. Bir portal açacak. Gideceğimiz haritada. Ben hiçbir şey tıklamadım. Kendi zaten otomatik gidiyor.
Buradaki canavarlar normal haritadaki canavarlara göre biraz güçlü. Bu arada ben e, P V P ile kalmışım. Hemen şöyle değiştireyim. Değiştirebilirim. Değiştirdim. Şu an farm build'ine geçtim. dört kişi portalın başına gelip portala tıkladığınızda e, artık bir hikaye zindanına girmiş oluyorsunuz aslında, hikaye portalına. Buradaki canavarları bakın solda dört dalga gelecek diyor. dört parti gelecek. Şu an üç partisine girdik. Tek girmenizi tavsiye etmiyorum. Yine aynı zorlukta oluyor. Bazen altı parti canavar da gelebiliyor. Kesmek çok zor oluyor. Canavarlardan sonra aynı şekilde boss da geliyor. Sonra arkadaşım sonra aynı boss geldi. Dehşet özü güzel oluyor. Ee, hani dört kişi girdiğinizde hızlı bir şekilde dört tane ödül avını aslında bitirmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda hızlıca puan alıyorsunuz. Ayrıca buradan şu anki sandıktan düşen itemlerden efsanevi item alırsanız o efsanevi itemde ekstra e, yeteneklerinizden biriyle alakalı bir sihir olabiliyor. Bu arada bu portaldan tek tek ayrılabiliyorsunuz. Aynı anda iki kişi ayrılamıyor. Ödül avı, ödül avını subaya teslim etmeye gidiyorum. Tahtanın yanında bir e, harita görevlisi var. Ödül avı subayı diye. Tekrar ışınlanıyorum oraya ve teslim edip ödüllerimi alacağım. Yine dehşet özüyle yaptığım için subaydan gelecek ödülleri de büyülü item alma ihtimalim var. Ödülü al diyorum. Bakalım atacak mı? Bu arada e, normalde dört x dört tane ödülü birlikte yaptığımız için dört x altın alacaktık. X vesaire. sekiz x aldık. Bu arada ben bir tane item aldım. Hemen bunu hizmetkarımla tespit ediyorum. Video eşliğinde size göstermiş olayım. Bakalım belki güzel bir item. Sanırım çok iyi bir item değil. Bakıyorum çarpışma anı üstündekinden çok düşük. Özellik güzel ama dediğim gibi üzerindeki itemden çok düşük. Ben bu itemi kullanmayacağım. Şimdi tekrar Murat abi bir bak istersen.
Liderliği sana vermiştim.
Bana verdin mi? Tamam abi.
Dedim. Tekrar bakıyorum. Bende yine yok abi. beş x olsaydı aslında dört x daha doğrusu gösterme açısından güzel olabilirdi. Mücahit, sana devrettim liderliği. Sen
Bende tekrar yok. Murat abiye mi devre, Fırat'a devrediyorum.
Fırat'ı devret istersen. Hani şansla gidelim.
Evet, dört x yine.
Sen de yine mi yakaladın abi?
Şans işte.
Allah
Bugün
Genelde olmuyor böyle ama nedense bugün kabul günü.
bereketli çıktı bu sefer abi. Normalde şanssızım dersin ama bak video eşliğinde şanslı olduğunu <laughs> hepimiz görmüş olduk abi.
bu,
Evet, izleyicilerin şansı.
bugün akıyor maşallah.
Bize portal açtı. Portalın başına tüm grup üyeleri gelip portala tıkladığımız zaman grubun burada olması gerekiyor. Mücahit sen de tıklarsan gidebiliriz.
Geliyorum.
Yokoluş sütunu başladı. Bir bak, bakın bu sefer e, altı parti canavar atacak. Canavarlar öldür diyor. Yani buraya tek girdiğinizde de yine altı parti canavar atma ihtimali çok yüksek. E, tek girmenizi o yüzden tavsiye etmiyorum. En az iki kişi girerseniz e, aranızdan biri de tank olursa iyi olur. Ben şu an tankım. Yani arkadaşlarım iki tane Demon Hunter, bir tane büyücüyle girdik. E, onların ölmesi durumunda ben tank olduğum için biraz daha ayakta kalıp en azından bu portalı tamamlayıp ödüllere ulaşabiliriz. Ben arkadaşlarımı zaten kaldırabiliyorum. Bir defa da kalkma hakları var bu portal içinde. Hani e, mesela ben hareket ediyorum. Arkadaşlar da aynı şekilde. Hareket etmediğim takdirde beni yakalarlarsa öldürebilirler. O yüzden genelde kaçak dövüşüyoruz. İstediği kadar tank olsun. Yanlış bir hareketimizde biliriz. Boss geldi. Mesela bu boss'un bir yeteneği çok fazla hasar veriyor. Birazdan yarasalar atacak sağa sola.
Çok iyi hasar veriyor. Yarasalar denk gelirseniz güzel hasar veriyor size. Can yenilemesiyle olduğum için direkt hasarı absorbe ettim. üç tane sandıktan da bir şey alamadık. Olsun. Ablanın canı sağ olsun. Çıkalım. Portaldan tekrar ödül avı subayına gidiyoruz. Direkt tıklayarak ışınlanabilirsiniz. Dediğim gibi dehşet özünüz yoksa normal görev alıp e, yapabilirsiniz. Bu arada gruptaki üyelerin hepsinde e, ödül avı olması lazım. Yani yapmamış olması lazım görevleri. Yaparsa onlar kabul edemez. Siz hani dört kişi de olsanız sadece bir kişi görevleri görebilir ve bir kişinin kestiği canavarlar sayılmış olur. Zaten gruptaki üye e, kabul edemiyor. Ödül avı hakkı yok diye zaten bir uyarı geliyor aslında. Mesela bundan herhangi bir ödül alamadım. Ama bir öncekinden aldım. O da çok iyi bir item değildi. Ödül avı bu şekilde. Bakın şurada faaliyetler kısmında otuz iki tane savaş bileti puanı vermiş. yirmi dört tane de savaşçı birliği faaliyet puanı vermiş. Güzel bir puan. Bunu da her hafta yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben genelde e, cuma, cumartesi, pazar, daha doğrusu cumartesi, pazar e, ödül avlarını yapmıyorum. Çünkü savaş biletim puanımı fullemiş oluyorum. E, savaşçı birliği faaliyetimi fullemiş olduğum için ödül avlarını yapmak sadece ödül avlarından gelen ödülleri e, kazanacağım. Şu verdiği puanları alamıyorum. O yüzden yirmi dört tane olacak şekilde cumartesi, pazar, pazartesi ödül avlarını birlikte yapıyorum. E, bu da hani size tavsiye edebileceğim noktalardan birisi. dört kişi olmanız aynı şekilde çok önemli. Ödül avı ile ilgili e, var mı sizin belirtmek istediğiniz bir şey, benim atladığım bir nokta? Mücahit burada mısınız bilmiyorum.
Ben buradayım. Bence bütün detayları anlattın.
Yine
Gayet açık açıklayıcı olduğunu düşünüyorum.
yine aklınıza takılan bir durum olursa e, normal yapabiliyorsunuz zaten ödül avlarını. E, yorumlarda belirtirseniz size yardımcı olmaya çalışırım. Cevap veririm. Aynı zamanda bir sonraki videoda da e, yaparak gösterebilirim. Teşekkürler, iyi eğlenceler.